Merhabalar. Bu videomuzda AFCI yani Arc Fault Circuit Interrupter konusundan bahsedeceğim sizlere. Türkiye güneş enerjisi kurulu gücünün büyük bölümü ticari endüstriyel çatılarda bulunmaktadır. Çatısına güneş enerji santrali kuran ya da kurmayı düşünen yatırımcılar mutlaka yangın riskinde değerlendirmelidir. Elektrik arkları 3000 santigrat dereceye kadar yüksek sıcaklık yayabilmekte ve etrafındaki yanıcı maddelerin tutuşmasına sebep olabilmektedir. Huawei AFCI özelliği sayesinde çatı üzerindeki güneş paneli ve kablolarda çeşitli sebeplerle oluşabilecek elektrik arklarını algılayarak inverteri devreden çıkarır ve akım çekmeyi durdurur. Böylece yangına sebep olabilecek elektrik arkı sönümlenmiş olur. Her elektrik arkı oluştuğu devre üzerinde harmonik gürültü oluşturur. Bu gürültü tespit edilerek ark algılanabilir. Fakat tespit etmeye çalıştığımız gürültü hem çok düşük genlikli hem de çevresel diğer etmenlere bağlı olarak formu değişkenlik gösterebilmektedir. Bu sebeple elektrik arkının oluşturduğu harmonik gürültüyü doğru şekilde yakalamak büyük hassasiyet ve uyum gerektirir. AFCI koruma özelliği eğer yeterli hassasiyette koruma yapamaz ise düşük enerjili arkları algılayamayacaktır. Seçiciliği yeterli seviyede olmayan bir AFCI koruması ise ark olmadığı halde invertörü devreden çıkaracak ve üretim kayıplarına sebebiyet verecektir. Huawei'nin yapay zeka ve makine öğrenmesi algoritması sayesinde hem doğrusal olmayan karakterde tanıma yapabilmekte hem de saha şartlarına karşı uyum sağlayabilmektedir. Bu sayede yüksek hassasiyet ve yüksek doğrulukta koruma yaparak %100 oranında ark hatası yakalama yeteneğine sahiptir. Huawei AFCI koruması yarım saniyeden kısa sürede ark sönümleme yapmakta ve 500 Joule'den daha düşük enerjili arkları dahi yakalamaktadır. Güvenilir Huawei teknolojileri sayesinde enerjinizi güneşten alırken yatırımlarınızı da güvenle koruyabilirsiniz.